Arabanın bagajına eşyalarımı bıraktım. Personeline dedim çok acil lavaboya gitmem gerekiyor. Hemen gidip gidelim.
Muavinden izin aldı, lavaboya gitti. Döndüğünde otobüs yoktu.
Bekliyorum. Almadan gitmişler.
Genç kadın Antalya'ya bir haftalığına tatile gelmişti.
Ne bir anons, ne bir çağırma. Yani
Üstelik panik atağı vardı.
2 dakika bekleyemiyor musunuz ki?
Afyon'a gidecekti. Sadece 2 dakika geç kaldı.
Arıyorum. Diyor ki biz seyir halindeyiz. Bana bir yer
Sonra telefon numarasını buldu, aradı. Şoförle konuştu.
Zaten yabancısıyım. Neresi neresi sorarak buraya Otogardan bakın.
Şoför ona bir adres verdi, oraya gelin dedi. Kadın gitti. Ancak otobüs orada da yoktu.
Bana yalan söylemişler. Bana diyor ki ben sizin eşyalarınızı garaja bırakıyorum.
O da telefonu açtı, başından geçenleri bir bir anlattı.
Ya. Panik atak hastasıyım ve gerçekten rezalet. Kamil Koç seyahati. Gerçekten rezaletsiniz.